Selam millet. Bugün e, bizlere sponsor olan bir tane Minecraft Premium sitesini tanıtacağım. Sitenin ismi oyunlarucuz nokta com. Anında teslimat, yedi yirmi dört destek, WhatsApp destek, e, hakkı imkanı da var. Güvenli. Ayrıyetten de en önemli olan özelliği ucuz olması. Yani bir gelin bakın şuralara, yani fiyat bandı gördüğünüz gibi demir paketten tutun G T A beşten Steam Random Key'e kadar. Bir gelin bakın. O da Titan set değil mi, eminsiniz?
Evet.
Ya şey yapmayalım.
Botunu değiştirmiş olabilir ama botunu değiştirmiş olabilir.
Sıkıntı yok.
Değiştirsin, önemli değil.
Botu bir aydı en
Evet, peki
Yenileme içeyim mi?
son.
diğer setleri de
Ne Ahmet?
İç iç.
İç oğlum iç.
V C başı yenilemiştim.
İç iç. İç ata a, a, şey yeme.
Abi yukarı kaçıyor. Yenilemiştim ya.
Videodasın değil mi sen?
İzliyorum.
Evet yenilemiştim ya ben, yukarı çıksın zaten.
Video video.
Titan set abi dediğim bak.
Botunu botunu şey.
Ahmet sadece güç içmiş. Sadece güç içmiş. Koş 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 koş.
Oynama bilmiyor o zaman.
Ateşte ateşi yok ateşi yok bunun.
Kılıcım ateşli değil.
Adamın yayı at.
Yay yay.
Yayın, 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 yayın.
Yay da ateş.
O da değil. La laga giriyorum.
Ahmet bu çocuk oynamayı bilmiyor gibi Ahmet ya.
Yayın bakalım.
Yok bilmiyor bilmiyor. Ahmet oradan çık atarsan kanka.
O busta geçersen kesersin Ahmet bu arada. Allah.
Eyüp yanıma bir daha laf alayım mı?
Kanka bu madem Titan set çekti
Neyse.
Laf olmuyor.
yani niye böyle şeyler yapıyor, ben bunu anlamıyorum hani.
Laf koyamaz.
E, pant bul kanka sadece.
Ben de sen getir.
Tamam, diğer hepsi bende.
Kanka bu ne yapmaya çalışıyor ben hala çözemedim ama neyse.
Ahmet güç bile içmiyor kanka.
Daha var. Heh.
Bitecek birazdan. Gücü bile bitecek. Gir kes işte ya.
A atacak, A atacak.
Hayda.
Ahmet tilt oynuyor.
Kanser değil mi?
Bırak içine girsin lan. Altına koy. Heh, kafasına koydu gir.
Helal.
Heh. Koy altına koy.
Altına koy. Ay.
Aman. Yedi.
Ahmet ne yapıyorsun?
Birden fazla eniştesi var Ahmet. Botunu patlat kes. Botunu patlat kes. Dal dal dal. Düşeceksin, altına koy.
Kız gücü bitti ki.
Altına koy. Çok güzel A'ya girdi. Sakın su koyma sakın. Sakın. En büyük hatan oldu. Vur. Vurmayı kesme. Vur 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 vur.
Kırmıyor bu.
Kıramıyor kıramıyor.
Hadi.
Vur sen.
Ahmet A A A yok altına.
Abi.
Çıt koyma. Sakın.
Çıktı. Ha kırdı hepsini.
Ha çıktı. Atladı.
Bu ne abi oğlum? Ama eşitler.
Keser.
Abi yapma.
Eşit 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 eşit.
Bir daha yedi. Bir daha yedi.
Bir tane daha eşit var herhalde.
Ahmet son eniştesini yedi. Son eniştesini yedi Ahmet dayan.
Bir tane daha mı?
Kız gücü yok ha.
Son enişte yedi.
Ee, potunu aldı hepsini.
V C atmayı bilmiyor Nur, bir şey.
Gir o zaman.
Keserim ben bunu.
Potunu aldı. Dört, beş tane potun kaldı.
Fark ettim ya.
İzle, rektini atacağım bak. İçmedi değil mi?
Oğlum çocuk güç yok,
Evet.
Ahmet.
hız güç yok.
Oo.
A spamlıyor. A, kanka yeri full buz su yapsana Ahmet.
Bunun derini var mı?
Ya işte hem onu
Derini bu vardır ya.
Abi var.
öğrenmiş olursun hem de rektini alırsın kan.
Onu nasıl yaptın?
Meslek sırrı.
Yukarıda yarım basamak var ya.
Ha görmedim. Altına su koy istersen Ahmet. Basın diyor.
Vur kesin Ahmet. Bitecek birazdan. Hız gücü yok mu Ahmet?
Yok.
Şu.
Bitmedi mi hala?
Tamam bitti bitti bitti. Gir, gir içine.
Bitti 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 bitti.
Heh, heh.
Botu patladı, kestim kestim.
Direnci var.
Kestim.
Direnci var. Direnci var onun.
E olsun oğlum, botu patladı, hız gücü yok. Daha ne olsun.
Ha botum patladı ne bileyim.
Köy geldi. İnşallah bağlantı kes atmaz. Titan set o da, ben de Titan setim. Titan setler V S S.
Ahmet girdin mi?
Girdim. Direkt brush atacak, ben direkt reş içeyim.
Garaj atmazsa ama eşer bu hangi?
Atar oğlum, enç yiyecek diye korkuyorum. Direkt izlemeniz lazım, enç yiyecek diye korkuyorum.
Ee, eşer sırası en iyi bilir, ben bilemiyorum.
Geldim.
Senin chest pek anlamıyorum ben.
Ahmet sadece hızı var lan.
Savla almış.
Sadece hızı var.
Aa!
Allah'ım şansa bak, güç içmemiş.
Aa.
Güç içmiş aynen.
Onu iç iç iç.
Fark et, fark etmedi.
Aa.
Fark çakmadı olayı. Olayı çakmadı.
Mal mal aba.
Aa kestim. Aa envantere bak abi ne kadar.
Abi ya.
Aa!
Çok ballı Ahmet.
Girdim.
Hı.
Arkanda değil mi?
Arkanda arkanda.
Evet geliyor.
Uf.
Allah.
Ne oldu?
Işından.
Atamadı atamadı koş.
Çıkmadı. Ah be.
Düştü.
Aha.
Salma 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 salma. Helal helal.
Tamam tamam. Kaçıyor. Çıkmasın. A koydu.
Rushlıyor mu bana?
Bunun derini var mı? Ben fa- derini yok. Eşiydi. Kaç eşiydi?
Enişte.
Kaç kaç kaç. Ahmet derini yok diye biliyorum. Yanlış değilsem derini olmadığını
Aynen.
Enç mi yedi oğlum, manyak mı bu çocuk?
gördüm.
Niye enç yedi durduk yere? Hız gücümü aldı mı?
Allah'a yedi. Ee, bak.
Hız güçlü içmedi de. Bekle daha var.
Almadı. Almadı. Sana bir söyleyeyim mi? Bu çocuğun derini yok.
Suyum yok.
Su yap kardeşim.
İçti şimdi şimdi içti şimdi içti.
İşte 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 işte. Ahmet a, a, a tuttursana bunu.
Lan derini yok. Yap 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 yap.
Öğreniriz şimdi.
Derini.
Aynen.
Yok bak yok.
Ahmet alırsın.
Olsun şöyle kesin.
At aşağı şimdi. Su kovana koy, su kovana koy.
Ne oldu?
Abi öldüm. Öldüm. İnternet gitti. Ya. Ya oyundan attı ya. Of ya. Başlamış.
Nasıl başlamış? Nasıl başlamış?
Alt tab dedim. Tuvalete alt tab çekmiştim.
Ya oğlum ben korktum, bu adam dalıyor falan zannettim. Geldi.
Baktım tınk tınk diye sesler geliyor. İçtim rejim.
Ahmet sana titan set V S buldum.
Geldim. Tim yapıyor.
Alırsın bunu, saldı.
Savlıysa sıkıntı ya. Savlı adam her zaman sıkıntıdır Kadir.
Sen saldın mısın?
Aynen bir Ahmet Reis.
Ben değilim.
Kep bile al, al diyeceğim de.
Eşek geliyor şu an.
Nerede adam?
Aman.
Kep bile almasın. Salak adam.
Ye.
Adam bak, kep bile alırsın. Kep bile alırsın.
Altına koy, altına koy. Sok onu A'ya. A'ya sok onu. Salma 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 salma. Helal be.
Eş.
Helal be oğlum.
Çıkmasın. Yukarı çıkıyor.
Helal helal. Hayır hayır hayır.
Attın.
Of.
Helal G G. G G. Üstünü kırıyor.
Hayır.
Çıktı.
Hayır.
Helal.
Ha çok güzelsin. Lan alt blok da çık, blok da çık.
Hey be.
Abi ya.
Ayva yedik ki bu daha inmez.
Çıkarsın Ahmet.
Keşke blokta çıkıp altına koysaydın.
Dur adamın itemi var mı diye bakacağım.
İşte. İşte. İşte Ahmet, işte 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 aşağı işte aşağı.
Eşim var merak etme.
Düşür onu aşağıya kestin. Düşürürsen kestin.
Yok be. Gel.
At anında anında. Geldi geldi arkanda arkanda.
Bu adam ağ ağzı yok lan bunun.
Yok herhalde bunun Ahmet.
Abi diren savlı ya, kesecek beni.
Tutmadı, potu tutmadı.
Çok pis V T batıyorum.
Çok sakin oyna ki.
V T battığım için keseceğim bunu.
Bütün hız şey, bütün itemlerini aldım.
He, helal be oğlum.
At.
Patladı, bir şey patladı.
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 Helal lan sana. C P patladı.
Zaman bitti. O iksirler içecek vakit yok. Hala çok hızlı komut giriyorsun diyor oyun bana.
İzliyorum. Girdi mi?
Bu adam rushlayacak set olduğu için.
Geldim.
İz- İzliyorum.
Nerede?
Benzine.
Base'inde bekliyor lan.
Benzine bekle.
Hiçbir şey içmemiş. Koş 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 koş.
Atıldı.
Oyun.
Donmuş herhalde.
Oğlum oğlum. G G.
Allah'ım şansa bak ya Rabbim ya.
At at at.
Canlandı.
Geldi.
At lan at. Hiçbir şey içmemiş.
Keskin.
E, en, eşi mi?
Can Aa, bu ne? <laughs> Bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne? <laughs> Bu ne oğlum? Bir insan bu kadar.
O atacak galiba.
Olabilir. Şu anda bir blok koydu oraya. Bakayım. A koydu. F beşten baktı sana. Gördü.
Ne yapıyor? Gücü, elinde zehir var. Dikkat et.
Zehir var.
Gördüm, atacak, elini alıyor.
Kapat direkt hesaptan. Oltası ok atıyor.
O, o atacak büyük ihtimalle yaklaşık. F beşten bak.
F beşten baktı sana. Kapat orayı.
Atıyor.
Attı.
Ben attım ben. Bayağı yedi galiba.
Yedi.
Sen kaç saniyeydin?
Ben yirmi yedim. Benlik sıkıntı yok.
Tamam bekle, onda daha çok var, bekle.
Kanka gap'i var. Normal gap yedi.
Normal G P'di. Zehir atıyor. Aa, düştü geri.
Atamadı tamam. Bekle. Am ateş direnci var.
YouTube içmedi abi.
Güç çizmedi mi?
Normal gap yedi onu.
İçmedi abi.
İçmedi.
O zaman
Abi video ayarları
ben içip gidiyorum.
YouTube yok galiba.
Abi yanlışlıkla.
Yok şu an içmedi.
Infocusu da yok.
Şu anda seni bekliyor. Kaçıyor şu an.
Ne yapıyor bu ya? Güç hızı yok şu an herhalde değil mi?
Kanka bas bas bas. A koy A koy.
<laughs> Abi saçmalığı gördün mü?
Helal.
Adamı üç saniyede kestim.